Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Uzun zamandır video atamıyorum işlerimin yoğunluğundan kaynaklı, kusura bakmayın. Bugün sizlere harika modeller açacağım. Gerçekten 4 tane mükemmel model açacağım. Inno 64 açacağım. 3 tanesi polis, bir tanesi gerçekten efsane. Bugün enteresan bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlarla buluşmuştuk. Barış'taydık. Barış'ta gitmiştik arkadaşlar. Ancak ortamdan kaynaklı olarak baktım ki hani video çekebiliyorum ancak yorum yapamıyorum videoya, yorum modellere. Dedim ki videoyu çekeyim, yorumu da böyle enteresan bir şekilde videonun üstüne yapayım. Yeni konseptimiz bu şekilde olsun. <laughs> Arkadaki sahneyi, masayı ne derseniz görüyorsunuz. Evet dostlar, böyle bir masanız ve sahneniz yok ise lütfen beni evinize çağırmayın abi. Videolar, modellerimizi beraber inceleyelim mi demeyin. Hayri abide de var aynısı. Barış'ta da var. Altın kural arkadaki gördüğünüz masa, sahne. Lütfen ama lütfen diyorum. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Discord'a gelin, Instagram'a gelirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi hemen videoya başlayalım. İlk modelimiz Nissan Skyline GTR 32 arkadaşlar. Pandem. Şöyle bakın gösteriyorum. Gel baba. Siyah beyaz modellerimiz arkadaşlar. Ya zaten bu Japonların ne onun adı? GTR'ı polis arabasına çevirme sevdaları. Bu aşklarına bayılıyorum. Dikiz aynaları siyah kauçuk. Şöyle body kitleri görüyorsunuz. Bakın dokunuyorum. Yine Japonca, Çince neyse bir yazılar. Ön tarafta arkadaki detayları görüyorsunuz dostlar. Bu da standart GTR'a tam ben böyle beni tatmin etmedi arkadaki farlar. Çok güzel ama tabi bir R34 detayı gibi o hissiyatı alamadım maalesef. Ama abi bunu şimdi böyle bir modelin olsa ne diyeceksin ya. Öndeki damla siyah detayı, arkada mavi görüyorsunuz. Egzoz detayı. Abi çok iyi model değil mi ya? Şu şeye bakar mısınız kalınlığa? Bu geçen bir YouTube'da gördüm değil mi? Türkiye'deki R30 diye zannedersem. Hangi videoyu ya? Bir abi incelemişti. Lütfen onu da alta yorumlara yazarsanız sevinirim. Direksiyonumuz sağda. Abi çok iyi model ya. Gerçekten olağan dışı bir model. Hemen ikinci modelimiz, şöyle kenara alayım seni. İkinci modelimize geçelim. Bu bir efsane gerçekten polis arabalar içinde. Bu da Inno 64 inceliyoruz.
Abi çok yes. Evet dostlar. Geldi. Ağamız geldi. Nissan Skyline GTR 34 Saitama Kenkei Japan Police Car yazıyor. Kenkei valiliği gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Saitama valiliği. <laughs> Yani öyle hatırlıyorum hayal mayal. Şöyle yine ön tarafındaki siyah damla detayı çok iyi gerçekten de. Üstüne 908 yazısı, direksiyonumuz sağda. Abi yani 5 kol mu 6 kol değil mi? İnce 6 kol jant var bu modelde. Bu seferki dikiz aynalarımız beyaz arkadaşlar. Bakın anten detayları, fren diskleri var gold renginde. Şimdi birazdan orayı göstereceğim. Ön detaylar abi bayıldım ya. Harika bir model değil mi ya? Şuna baksanıza ya. Canavar gibi bir model gerçekten de. Üstünde ve önünde sol arkada, önün nereden çıktı ya? Anten detayları var. Fren diskleri gold renginde. Birazdan bir açı var. Oradan da çok iyi gözükecek. Spoiler'ı efsane. İşte GTR dediğim gibi. Bir dakika şuradan bir. Aa, kendime fake attım adamım. Çok iyi ya. Abi şu siyah beyaz zaten model. Siyah beyaz olunca buradan Beşiktaşlı kardeşlerimize de selam söyleyelim. İşte GTR, efsane GTR arka far detayları. Çift çıkış egzoz var solda. Polis yazısı mevcut. Abi çok güzel değil mi ya? Yakıt kapağı tabii beni biliyorsunuz. Yakıt kapağı olmazsa olmaz. <laughs> Abi çok iyi ya. Şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Şu spoiler'ın şu siyahlığı da karbon zannedersem. Yani bayağı bir oldu. İşte bakın fren disk detayı. Abi bu aralarda fren diskine taktım. Allah bizleri affeylesin. Mağfiret eylesin. Gerçekten. Garip garip şeylere takıyorum. Hatta bir ara Barış dedi. Abi dedi işte şey de var. Tornavida falan var. Dedim sakin ol. Sakin ol. Açmayalım modeli. Bu yakışıklılığını Allah muhafaza elimizden kaza çıkar. Bozarız dedim. Ve üçüncü modelimize hemen geçelim. Yes. Şöyle gel baba, sen de kenara gel. Karışmasın ortalık. 56 olmasın abi. Lütfen hadi. Tamam. Ya zaten bir video çektim az önce. Ses kaydında bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Şimdi yeniden çekiyorum. Aynı videoyu ikinci kez çekmek kadar zulüm bir şey yok. Maalesef, maalesef. Ve üçüncü modelimiz bu da inno 64 olacak dostlar. Bütün açtığımız modeller dediğim gibi inno 64. Devam et. Yeah, evet. Honda Civic ef9. Zannedersem No Good Racing değil mi? Aynen. Osaka Auto gibi Messi 2020. No Good yazısı siyah beyaz. Yani şey gibi, No Good Racing yani iyi yarış yok.
Osaka Oto. Osaka Oto. <laughs> Yani <laughs> ne diyeyim, rot balans ayarı yapılır. Messi 2020 Bye Bye police yazısı. Şöyle abi. Arkada No Good Racing mi? Aynen, No Good Racing, iyi yarış yok. Ortada dikine bir anten. Yine tabi siren detayları. Bu sefer bakın siren detaylarına bakarsanız geleneksel Japon arabaların, polis arabalarının sirenleri. Bu şekilde ortada uzun bir siren, sağlı sollu yuvarlak sirenler mevcut. Roll barlar var arkada. Abi işte bu far detayları, arkadaki stop detayları efsane. Abi de Honda Civic ya, boru değil yani sonuçta. Evet, dıt dıt. Üf, bye bye good. Sağımızda direksiyon. Direksiyon nereden çıktı ya? Şöyle bir dakika geri gel. Sağda egzoz. Bir de şu plakalığa bakarsanız plakaya havada duruyor. Zaten gölgesini alttan da görebiliyorsunuz. <laughs> Ya acayip adamlar bunlar ya. Ve tabi direksiyon da sağda. Abi F9 ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Ve bir sonraki efsane son modelimize hemen geçelim. Bu model gelene kadar lütfen beğenip yorum yapıp paylaşın dostlar. Oh, elhamdülillah su içtim. Discord'a da gelin. Bekliyoruz. Bu aralar çok aktif değilim Discord'da ama gelirseniz çok sevinirim. Diğer arkadaşlar aktif konuşuyorlar kendi aralarında. Alışverişler oluyor. Ben de arada bir konuşmaya, karışmaya çalışıyorum. Arada da alışveriş yapıyorum arkadaşlardan. Ve işte Nissan Skyline GTR 34 Orange Metallic. <clears throat> Hemen al kenara, kenara al, kenara al. Agamı getir. Aga be. Şimdi abi neyini anlatayım? Bu canavarın neyini anlatayım? Ne diyeyim şimdi? Ayıp değil mi la? 5 kol jant mı var diyeyim? Turuncu mu rengi diyeyim? He? Kabudunda havalandırma mı var diyeyim? Direksiyonu sağda mı diyeyim? Hangi ayıp edeyim sizlere arkadaşlar? Abi çok iyi değil mi ya? Gerçekten çok iyi ya. Uzun zamanda video çekmeyince insan bir garip oluyor konuşurken. Öf, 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 öf. GTR amblemi, logosu. Eyvah, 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 eyvah. Canavar gibi bakıştı farlar. Abi ya. Tek kapı zaten yani, demeye gerek yok işte. Bir de dostlar mesela bu şeyi görünce aklıma geldi. Solda gördüğünüz gibi egzoz borusu var. Bazı modeller egzozsuz geliyormuş.
Enteresan bir şekilde biz şanslıyız. <laughs> Bize egzozu geldi. Onu konuşuyorduk Barış'la da. Şimdi aklıma o geldi. Çok garip yani ya. Gerçekten böyle bir üretim hatası nasıl olabiliyor ya? Hem böyle bir modelde, böyle efsane bir GTR'da egzoz olmadan gelmesi çok garip. Evet, buradaki spoiler'daki siyah karbona benzeyen şeriti gösteriyorum. Yine fren diski <coughs> gold renginde bir fren diski. Burada da aynadan yansıyan dikiz, camdan yansıyan dikiz aynalarını <laughs> gösteriyorum. <laughs> Çok enteresan değil mi ya? Garip garip tabii şeylere takıyorum abi. Çok iyi model ya. Yani ben ne yapabilirim ki arkadaşlar? Bu kadar efso bir modelse ben de her yerini hemen hemen göstermeye, sizlere tanıtmaya çalıştım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu kenara alırsan eğer ki Oğuz'cum lütfen. Al abi onu kenara. Evet aferin. Diğerini de al. Bak onu öyle parmağından geçirme, yırtarsın. Geride kal. Bak bir de onu da geriye itiyorum bakın. O anda da orada arkadaşlarla da konuşuyorum. Bir şeyler anlatmaya falan çalışıyorum. Neyse dostlar, videonun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp ve de paylaşmayı unutmayın. Discord'a gelirseniz çok sevinirim. Başka ne yaparsanız sevinirim. Şimdilik izleyip paylaşıp beğenip Discord'a gelip ve Instagram'a da gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Kendinize nedir lan? Bye bye.